Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ORUÇ vlog çekiyoruz. Gördüğünüz üzere sessiz konuşuyoruz çünkü gece saat şu an kaç? 2, 3, 2, 3 geçiyor.
2, 3.
Şu an sahura kalktık. Sizlerle birlikte ORUÇ vlog çekeceğiz. Bence çok güzel bir vlog olacak. İsterseniz şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Sonra sabah sizlerle buluşalım.
Sabah devam edeceğiz.
Değil mi? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şu an vlogumuzu devam ettiriyoruz. Şu an sabah oldu.
Saat 12.
Biz çok dinciz. Evet, şu an sabah 12. Sizlerle oruçlu olduğumuzda bir gün neler yapıyoruz onu göstereceğiz. Şu an ben de oruçluyum. Feyza da oruçlu.
Çok aç.
İlk şu an televizyon izleyelim. Yani zaten televizyon izliyoruz. Yani günlük yaptığımız şeyleri size çekeceğiz. Evet, geldik. Bir tane televizyonda bir tane film var, onu değiştirelim hemen. Değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi televizyona bakıyoruz. Hiçbir şey de yok ya.
Şu an hızlı ayaklar.
Sonra bahçeye ineceğiz.
Boş
Televizyon izledikten sonra.
şey. Ah, oh.
Evet, şimdi kanalları geziyoruz.
8 var. Doğru. Evet arkadaşlar, hiçbir şey yok televizyonda.
Arkadaşlar. O yüzden bahçeye iniyoruz ve çok ses var evde.
Sonra
Hadi inelim. Hadi gel. Evet arkadaşlar, şu an bahçedeyiz. Hava o kadar sıcak ki gölgelik yer aramak için yarım saat dolaştık.
evet.
Öyle şu an bahçedeyiz.
Geliyoruz.
Evet. Bahçede. Zeynep geldi arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi bugün ne yapacağız onu planlayalım. Bir şu an bahçedeyiz. Sonra saat kaç? Şu an 12, tam 12.30.
12 20.
Bahçeye çıktık.
20 geçiyor.
Ne yaparız?
Evet.
Biz evet arkadaşlar, şu an yürüyoruz. Bu şekilde hava da güzel, serin. Bence hava çok güzel şu an.
Döndürelim kamerayı.
Doğru.
Elim artıyor. İlk defa çek.
Şimdi dümdüz yürüyoruz.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam.
Dümdüz yürüyoruz. Yürüyoruz.
Arkamızda cami var şu an.
Hava güzel. Ve yürüyoruz.
Durun. Evet.
Şurada bir tane var. Yine oraya gitsek mi?
Yok. Dönelim buradan.
Tamam.
Yürüdük. İftarın çabuk gelmesini istiyorum. Çok acıktım.
Ay!
Ya.
Ne oldu?
Ses geldi.
Korkma işte böcektir. Bu güzel kamera.
Böceğin de o kadar sesi gelmez. Koş.
Beni bir çeksene.
Diyor spor. Spor gerçekten çok
Abla bir şey istiyorum.
söyleyeceğim.
Susadım.
Çok koşmasak mı susuyoruz?
Arkadaşlar bakın kamyonet havaya kalktı, şimdi iniyor. Şimdi biz bineceğiz değil mi? Evet. Kapat. Evet arkadaşlar şu an bahçedeyiz ve müzik dinliyoruz. Bunları size göstermek istedik. Feyza. Müziği açıyorum. Ne oldu? Arkadaşlar şu an ezanın okunmasına bir dakika kaldı. Çok az kaldı ve biz... Ah, bir şey bulaşmış. Bu ne?
Evet, bir dakika. Değil, kaç dakika kaldı?
Hepsini getirdim.
Evet.
28 geçiyor, 31 geçiyor okunması gerekiyor. Evet, başlıyoruz. Evet.
Seni elle şey yapalım da.
Su, su, su. Önceden bitirmek istiyorum. Ben yiyeyim başka bir şey.
<laughs> Evet şimdi ekmeklerimizi... Ben doğruyorum ekmek. Feyza'yı bilmiyorum ne yapacağım.
Bu ekmek daha dolanmıyor. Tabii.
Arkadaşlar şimdi size veda etmek.
Biz yemek yiyelim.
Evet yemeğimizi yedik, bayağı bir doyduk ve şimdi size veda etme zamanı geldi. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Instagram hesaplarımız yine altta.
Burada yazıyor. Demiştik zaten sabah hatırlamıyorum.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.